Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün sizlerle Minecraft Windows 8. Evet arkadaşlar, 100 bin abone olamadık çünkü 100 milyon abone olamadık diye yüzümü göstermem. Ama geçen haritadaki ve bu Minecraft'ta haritadaki hayatta göstereceğim. Sözüm söz, 100 milyon abone olmak çok az kaldı. Evet arkadaşlar, bu seri 10 bin like gelsin, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Videodan sonra ben bayağı bir iş yaptım. Polis, yani hapishane, hastane hemen gezelim biz. Ya ben buraya arkadaşlar şey burada biraz yarım kalmıştım. Ben şöyle doğru edeceğim. Şöyle hemen hızlıca doğru edelim biz. Abi bu videoda ne istiyorsanız yapacağım. Sözüm sözdür. Şey, aynen, yorumlar deyin abi bak. Bir şeyler yazın mesela, deyin abi bunu yapın. Çiftlik yapın. Öyle falan yazın. Yorum gelsin. Hemen ilk başta polisten gezelim. Kendinize görüyorsunuz. Diğer videolar izleme sağ üstten katlardan görebilirsiniz. Polisler evet. Bu da bak özel kıyafet. Mesela bak. Bunlar özel değiller. Bunlar özeller. Bu da şöyle. Şöyle komiserimiz gitmiş. Komiser. Kalan. Ben bu özel. Sabah bu hapishane. Boş. Ben buraya bir şey yapacaktım. Unuttum onu. Hayır. Yok, buraya olamaz. Kaçarlar, kaçarlar diye. Şöyle neresi olsun? Şöyle bu yatak kıracağım. Burası olsun. Ama burada yemekleri vereceğiz. Arkadaşlar bir şey göstereyim mi? Arkadaşlar size hemen hemen burada kaçmam ama sizde hepsi full karakter. <clears throat> Yani kimse kaçamaz. İmkansız da. Bir dakika, buraya yemekleri koyalım biz bir. <clears throat> Yani buraya koyalım biz bir. Ha, şöyle şöyle buna verelim. Hemen verek ya. Bir de bir saat var. Burada şartlar koyacağız. Bunlar yemek olacak değil mi? Ha, bunlar da artık onların yemek verirler. Tamam tamam. Burasını kapatalım biz bir. Şöyle. Orası ranza yapacaktım. Ranza. Ama burası hemen polis koyacağım. Ama diyorum polis, ambulans ama o modumuz yok diye. Hastane özel. Burada acil durum. Hemen buraya yazayım.
Bekleyin. Acil acil çıkış. Bekleyin. Çıkış. Acil çıkış. Tamam. Buraya yaptım. Sonra şey yukarı. Yukarıda şöyle böyle işte. Burada balkon. Ah, hastane logosunu koydum. Bakın. Hastane, hastane, hastane. Acaba ne yapsam? Ne yapsam? Ya evimiz de bu. Şöyle renkli renkli. Daha doğrusu bunu kardeşim yaptı. Ben de buralara şey yapıyorum. Bura marketimiz. Gizli yer yaptım. Burada gizli yer yaptım. Bakın buraya gizli yer yaptım. Burası sahte. Ben Fatih'i gösterdim. Buraya hepsinde not var. Öyle bak. Aa, bunu ne gidiyorsun? Ona hepsini sandım. Fatoş boş yer boş git. Hepsini öyle. Geçen hazinem burada. En son ben hazinemi tamamlamıştım. Ama ben gerçek hazinem burada işte. Buranın altı hemen tuzak kupsalak tuzak tuzak. Tamam. Gerçek yerim işte arkadaşlar burası. İnşallah Fatoş da videomu izlemez de. Bura boş. Burada şimdi boş. Ben buraya koyacağım. Tamam. Hemen diamond koyalım mesela. Sonra altın koyalım. Sonra demir koyalım. Sonra zümrüt koyalım. Sonra da lapis koyalım. Şöyle buna dağıtalım. Şöyle. Şöyle mesela bak bir sürü oldu arkadaşlar. Bu küçük küçük bunu koymayacağım. İlk başta altta sıralamıştım. Demir de bayağı bir lazım arkadaşlar. Onun için şöyle demir ben buraya koyacağım arkadaşlar. Demir o kadar değerli değil.
Tamam. Burada zümrüt lapis değil. Ama büyü basmak için. Büyü basmak için değil. Şöyle bunu böyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar. Şöyle büyük büyü masa yerde koyacağım. Üstü koyacağım. Şöyle buraya. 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 Şöyle. Hemen girmeye arkadaşlar. Bu gelmiyor buraya, tamam. Yağmur yağmur koyalım. Evet, koyalım. Evet. Buraya hayvan. Buraya bir kişi kırmış. Aslında doğru ettim. Şöyle arkadaşlar. Ben buraya hemen hızlıca gideyim. Şöyle bunun eşyalarını alayım. Bak burası benim zaten. Benim giysim sınırsız artık. Hemen buraya aşağı inelim biz bir koşarak. Koş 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 koş. Bir pasta ben bir tane de pasta. Tamam. Buraya hemen buraya da sabah yapalım. Tamam. İnmiyor. Niye inmiyor? Tamam indi. Tamam. Buraya ben şöyle buraya acil durum yeri. <clears throat> Mesela arkadaşlar benim kıyafetlerim hepsi de hırsız çaldı. Tamam mı? Ben de gelip hemen kıyafetimi burada alırım. He. Bakın. 3 tane tamam. Mesela arkadaşlar 6 kişi arkadaşım oyuna girdi mesela. Ona da kıyafet. Ama o zaman da yatacak geçemeyiz ki arkadaşlar. Hani. Tamam. Buraya bir tane daha sıkı koyacağım. Zaten bunu şimdi kıracağım. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bunu hemen şöyle koyayım. Tamam. Şöyle. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar bir tane ok. Bu olsun. Tamam. Şöyle olsun. Değil olsun. Ha, şey. Tamam bu olsun. Tamam bu böyle tutan olsun. Bu da kalkan olsun. Kalkan. Bir de altın elma. Tamam. Heh. Heh, tamam. Bunun içine bunları koyacağız.
Şöyle bunları koyacağız. Tamam. Tüm silahlarımızı tamam. Buraya koyduk değil mi arkadaşlar? Ben size demedim. Bunlar şöyle. Şöyle tam bunu koyduk. Tamam ve aynısından alacağız. Şöyle tamam, 4 tane bundan. Bir tane kalkan, bir tane altın elimde. Hem de arkadaşlar ben büyükteyim. Birkaç gün arkadaşlar video gelmemiş için çok üzgünüm. Şöyle bundan sonra inşallah doğru yaparız. Video gelir. Tamam, burası da tamam. Güzel mesela. Başka buraya ne eklesem? Ben buraya şöyle biraz daha sandık ekleyelim. Ya biraz daha. Oğlum olmaz ya. Sandık ekleyelim. Burada şöyle bir küçük halı ekleyeceğim. Benim yerimden olsun. Diğer tarafa da koyacağım. Şöyle benim orijinal yerim. Arkadaşlar abone like unutmayın. Burada şöyle. Şöyle bu da kıyafetler. Bir tane şöyle bu ortaya. Bir tane bu ortaya. Tamam. Tamam. Şöyle buraya şöyle bunu koysak daha iyi olacak. Tamam. Buraya kan koydum. Arkadaşlar gizli yerimize çıkabiliriz. Arkadaşlar yorumlara demeyin ha. Padişah söylemeyin. Arkadaşlar bana ha, bugün size gizli yerime gösterdim. Arkadaşlar değişik iksirler basalım mı kendimize? Mesela arkadaşlar gözümü kapattım, tamam mı? Şöyle bunlardan alıyorum, gözümü kapattım ha. Tamam mı arkadaşlar? Ama gözümü kapattım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gözümü açtım. Bilmiyorum hangisinden. Şimdi bunları kendimize atacağız. Tamam. Şimdi ne oldu bana? Hayır. Olamaz. Çok yavaşlama geldi.
Aa bak. Güzel ama. Allah kahretmesin. Baba. Ne? Heh, bak çok hızlı koşuyoruz ha. Uçuyoruz uçuyoruz. Bak piu. Hazır değil. Ne? Bilmiyorum ama. <coughs> Zehirlendik. Gece görüşü göremez. Heh. Aa, tüm iksirlerimiz oldu. Zehir. Bir tane daha var, bir tane daha var. Bunu da bas. Heh. Yavaşlama da geldi. 10 numara 5 yıldız. Çık lan zehir. Zehir ne der? Zehir çık. Piu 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 piu. Ya. Gecem evde kıyafetlerimi almaya. Altın elma. Altın elma. Koşarak. Woo, pat. Zehir bitiyor. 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 Ah. Ah, ölüyorum. Allah, gel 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 gel, çabuk çabuk. Ben nasıl bir şey oldum oğlum? Arkadaşlar bana bakabilir misiniz? Bak. Bu da lopalama yapacağım, tamam mı? Hop. Piu. Bak görünmüyor ama. Oğlum ben konum nerede lan? Ha, göremezlik bitti. Ben bunları şöyle kendime saklayacağım. Bunlar olur mu olmaz. Değil mi? 3, 2, 1. <laughs> Kendimi öldürdüm arkadaşlar. Kendimi öldürdüm dedim. Milletten öldürdüm. Baba bak. Hop, kılıcımı aldım. Lan ben pantolon götüm görünüyor lan. Ha, giydim. Artık görünmez arkadaşlar. Merak etmeyin. Demin durun ben artık götünüzü. Bunu takmak istemiyorum. Böyle. Ayakkabım nerede? Ayakkabı bulsam çok güzel olacak da ayakkabı yok işte. Şöyle geçsem ya.
Yok vallahi ayakkabı. Vallahi de yok. Neyse ne. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kimse abone olmuyor. Ben de kendimi öldürürüm. Ben de kendimi öldürürüm. Bye.